Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hatta eskiden mütalaya çok müştak olduğum halde bütün bütün sair kitapların mütalasından bir men, bir mücanebet ruhuma verilmişti. Böyle gurbette medar teselli ve ünsiyet olan mütalayı bana terk ettiren, anladım ki doğrudan doğruya ayat-ı Kur'aniyenin üstad-ı mutlak olmaları içindir. Hem yazılan eserler, risaleler ekseriyet-i mutlakası hariçten hiçbir sebep gelmeyerek ruhumdan tevellüt eden bir hacete binaen ani ve defi olarak ihsan edilmiş. Sonra bazı dostlarıma gösterdiğim vakit demişler şu zamanın yaralarına devadır. İntişar ettikten sonra ekser kardeşlerimden anladım ki tam şu zamandaki ihtiyaca muvafık ve derde layık bir ilaç hükmüne geçiyor. İşte ihtiyar ve şuurumun dairesi haricinde mezkur haletler ve sergüzeşti hayatım ve ulumların envalarındaki hilaf adet ihtiyarsız tetebbuatım böyle bir netice-i kutsiyeye müncer olmak için kuvvetli bir inayet-i ilahiye ve bir ikram Rabbani olduğuna bende şüphe bırakmamıştır. 7. işaret, bu hizmetimiz zamanında 5-6 sene zarfında bila mübalağa 100 eseri ikram ilahi ve inayet-i Rabbaniye ve keramet-i Kur'aniyeyi gözümüzle gördük. Bir kısmını 16. mektupta işaret ettik, bir kısmını 26. mektubun 4. mebhasının mesail-i müteferrikasında, bir kısmını 28. mektubun 3. meselesinde beyan ettik. Benim yakın arkadaşlarım bunu biliyorlar. Daimi arkadaşım Süleyman Efendi çoklarını biliyor. Hususan sözlerin ve risalelerin neşrinde ve tasihatında ve yerlerine yerleştirmekte ve tesvit ve tebyizinde fevkal mamul kerametkârine bir teshilata mazhar oluyoruz. Keramet-i Kur'aniye olduğuna şüphemiz kalmıyor. Bunun misalleri yüzlerdir. Hem maişet hususunda o kadar şefkatle besleniyoruz ki, en küçük bir arzu-i kalbimizi bizi istihdam eden sahibi inayet tatmin etmek için fevkal memul bir surette ihsan ediyor ve hakeza. İşte bu hal gayet kuvvetli bir işaret-i gaybiyedir ki biz istihdam olunuyoruz. Hem rıza dairesinde hem inayet altında bize hizmet-i Kur'aniye yaptırılıyor. Elhamdülillahi haza min fadli Rabbi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tekunu leke ridan ve lihakki edan ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslimen kesiren amin. Mahrem bir suale cevaptır. Şu sırrı inayet eskiden mahremce yazılmış 14. sözünün ahirine ilhak edilmişti. Her nasılsa ekser müstensihler unutup yazmamışlardı. Demek münasip ve layık mevki burasıymış ki gizli kalmış. Benden sual ediyorsun, neden senin Kur'an'dan yazdığın sözlerde bir kuvvet, bir tesir var ki müfessirlerin ve ariflerin sözlerinde nadiren bulunur. Bazen bir satırda bir sayfa kadar kuvvet var, bir sayfada bir kitap kadar tesir bulunuyor.
El cevap güzel bir cevaptır. Şeref icaz-ı Kur'an'a ait olduğundan ve bana ait olmadığından bila perva derim. Ekseriyet itibarıyla öyledir. Çünkü yazılan sözler tasavvur değil tasdiktir. Teslim değil imandır, marifet değil şehadettir, şuhuttur. Taklit değil tahkiktir, iltizam değil izandır. Tasavvuf değil hakikattır, hakikattir, dava değil dava içinde bürhandır. Şu sırrın hikmeti budur ki eski zamanda esasat-ı imaniye mahfuzdu, teslimi kaviydi. Teferruatta ariflerin marifetleri delilsiz de olsa beyanatları makbul idi, kafiydi. Fakat şu zamanda dalalet-i fenniye elini esasata ve erkana uzatmış olduğundan her derde layık devayı ihsan eden Hakim-i Rahim olan Zat-ı Zülcelal, Kur'an Hakim'in en parlak mazhar-ı icazından olan temsilatından bir şulesini acz ve zaafıma, fakr-ı ihtiyacıma merhameten hizmet-i Kur'an'a ait yazılarıma ihsan etti. Felillahilhamd sırrı temsil dürbünüyle en uzak hakikatler gayet yakın gösterildi. Hem sırrı temsil cihetül vahdetiyle en dağınık meseleler toplattırıldı. Hem sırrı temsil merdiveniyle en yüksek hakaike kolaylıkla yetiştirildi. Hem sırrı temsil penceresiyle hakaik-i gaybiyeye, esasat-ı İslamiyeye, şuhuda yakın bir yakin imaniye hasıl oldu. Akıl ile beraber vehm-u hayal, hatta nefis ve heva teslime mecbur olduğu gibi, şeytan dahi teslim-i silaha mecbur oldu. Elhasıl yazılarımda ne kadar güzellik ve tesir bulunsa ancak temsilat-ı Kur'aniyenin lemaatındandır. Benim hissem yalnız şiddet-i ihtiyacımla taleptir ve gayet azimle tazarruumdur. Dert benimdir, deva Kur'an'ındır. 7. Meselenin hatimesidir. 8. İnayet-i ilahiye suretine gelen işaret-i gaybiyeye dair gelen veya gelmek ihtimali olan evhamı izale etmek ve bir sırrı azim inayeti beyan etmeye dairdir. Şu hatime 4 nüktedir. Birinci nükte 28. Mektubun 7. Meselesinde 7-8 külli ve manevi inayet-i ilahiyeden hissettiğimiz bir işaret-i gaybiyeyi 8. inayet namıyla tavafukat tabiri altındaki nakışta o işaretin cilvesini gördüğümüzü iddia etmiştik ve iddia ediyoruz ki bu 7-8 külli inayetler o derece kuvvetli ve kat'idirler ki her birisi tek başıyla o işaret-i gaybiyeyi ispat eder. Farz-ı muhal olarak bir kısmı zayıf görülse, hatta inkar edilse, o işaret-i gaybiyenin katiyetine halel vermez. O 8 inayeti inkar edemeyen o işareti inkar edemez. Fakat tabakat-ı nas muhtelif olduğu hem kesretli tabaka olan tabakayı avam gözüne dahi ziyade itimat ettiği için o 8 inayetin içinde en kuvvetlisi değil belki en zahirisi tavaffukat olduğundan çendan ötekiler daha kuvvetli fakat bu daha umumi olduğu için Ona gelen evhamı def etmek maksadıyla bir muvazene nev'inden bir hakikati beyan etmeye mecbur kaldım şöyle ki, o zahiri inayet hakkında demiştik. Yazdığımız risalelerde Kur'an kelimesi ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelimesinde öyle bir derece tevaffukat görünüyor, hiçbir şüphe bırakmıyor ki bir kast ile tanzim edilip muvazi bir vaziyet verilir. Kast ve irade ise bizlerin olmadığına delilimiz 3-4 sene sonra muttali olduğumuzdur. Öyleyse bu kast ve irade bir inayet eseri olarak gaybidir. Sırf icaz-ı Kur'an ve icaz-ı Ahmediye'yi teyit suretinde o iki kelimede tevafuk suretinde o garip vaziyet verilmiştir. Bu iki kelimenin mübarekiyeti icaz-ı Kur'an ve icaz-ı Ahmediye'ye bir hatem-i tasdik olmakla beraber sair misil kelimeleri dahi ekseriyeti azimeyle tevafuka mazhar etmişler. Fakat onlar birer sayfaya mahsus, şu iki kelime bir iki risalenin umumunda ve ekser risalelerde görünüyor. Fakat mükerrer demişiz, bu tevafukun aslı sair kitaplarda da çok bulunabilir. Ama kast ve irade-i aliyeyi gösterecek bu derece garabette değildir. Şimdi bu davamızı çürütmek kabil olmadığı halde zahir nazarlarda çürümüş gibi görmekte bir iki cihet olabilir. Birisi sizler düşünüp öyle bir tevaffuku rast getirmişsiniz diyebilirler. Böyle bir şey yapmak kast ile olsa rahat ve kolay bir şeydir. Buna karşı deriz ki bir davada iki şahid-i sadık kafidir. Bu davamızdaki kast ve irademiz taalluk etmeyerek 3-4 sene sonra muttali olduğumuza 100 şahid-i sadık bulunabilir. Bu münasebetle bir nokta söyleyeceğim. Bu keramet-i icaziye Kur'an-ı Hakim belagat cihetinde derece-i icazda olduğu nevinden değildir. Çünkü icaz-ı Kur'an'da kudret-i beşer o yolda giderek o dereceye yetişemiyor. Şu keramet-i icaziye ise kudret-i beşerle olamıyor. Kudret o işe karışamıyor, karışsa suni olur, bozulur. 19. Mektubun 18. işaretinde bir nüshada bir sayfada 9 Kur'an tevafuk suretinde bulunduğu halde birbirine hat çektik, mecmuunda Muhammed lafzı çıktı. O sayfenin mukabilindeki sayfada 8 Kur'an tevafukla beraber mecmuunda lafzullah çıktı. Tevafukata böyle bedi şeyler çok var. Bu haşiyenin mealini gözümüzle gördük. Bekir, Tevfik, Süleyman, Galip, Said radıyallahu anh. Üçüncü nükte, işareti hassa, işareti amme münasebetiyle bir sırrı dakik rububiyet ve rahmaniyete işaret edeceğiz. Bir kardeşimizin güzel bir sözü var. O sözü bu meseleye mevzu edeceğim. Sözü de şudur ki bir gün güzel bir tevafukatı ona gösterdim. Dedi güzel zaten Her hakikat güzeldir fakat bu sözlerdeki tevafukat ve muvaffakiyet daha güzeldir. Ben de dedim, evet, her şey ya hakikaten güzeldir ya bizzat güzeldir veya neticeleri itibarıyla güzeldir. Ve bu güzellik rububiyet-i amme ve şumul rahmete ve tecelli ammeye bakar. Dediğin gibi bu muvaffakiyetteki işaret-i gaybiye daha güzeldir. Çünkü bu rahmet-i hassaya ve rububiyet-i hassaya ve tecelli hassaya bakar bir surettedir. Bunu bir temsil ile fehme takrib edeceğiz, şöyle ki, bir padişahın umumi saltanatı ve kanunu ile merhamet-i şahanesi umum efrad-ı millete teşmil edilebilir. Her fert doğrudan doğruya o padişahın lütfuna, saltanatına mazhardır. O suret-i umumiyede efradın çok münasebat-ı hususiyesi vardır. İkinci cihet padişahın ihsanat-ı hususiyesidir ve evamiri hassasıdır ki, umumi kanunun fevkinde bir ferde ihsan eder, iltifat eder, emir verir. İşte bu temsil gibi zat-ı vacib-ül vücud ve Halık-ı Hakim ve Rahim'in umumi rububiyet ve şumul rahmeti noktasında her şey hissedardır, her şeyin hissesine isabet eden cihette hususi onunla münasebettardır. Hem kudret ve irade ve ilmi muhitiyle her şeye tasarrufatı, her şeyin en cüz'i işlerine müdahalesi, rububiyeti vardır. Her şey her şe'ninde ona muhtaçtır. Onun ilim ve hikmetiyle işler görülür, tanzim edilir. Ne tabiatın haddi var ki o daire-i tasarruf rububiyetinde saklansın ve tesir sahibi olup müdahale etsin ve ne de tesadüfün hakkı var ki o hassas mizan-ı hikmet dairesindeki işlerine karışsın. Risalelerde 20 yerde kat'i hüccetlerle tesadüfü ve tabiatı nefyetmişiz ve Kur'an kılıncıyla idam etmişiz. Müdahalelerini muhal göstermişiz. Fakat rububiyeti ammedeki daire-i esbab-ı zahiriyede ehli gafletin nazarında hikmeti ve sebebi bilinmeyen işlerde tesadüf namını vermişler. Ve hikmetleri ihata edilmeyen bazı ef'al-i ilahiyenin kanunlarını tabiat perdesi altında gizlenmiş görememişler. Tabiata müracaat etmişler. İkincisi hususi rububiyetidir ve has iltifat ve imdadat rahmanisidir ki, umumi kanunların tazikatı altında tahammül edemeyen fertlerin imdadına Rahman-ı Rahim isimleri imdada yetişirler. Hususi bir surette muavenet ederler ve tazikattan kurtarırlar. Onun için her zihayat hususan insan her anda ondan istimdad eder ve medet alabilir. İşte bu hususi rububiyetindeki ihsanatı ehli gaflete karşı da tesadüf altına gizlenmez ve tabiata havale edilmez. İşte bu sıra binaendir ki icaz-ı Kur'an ve mucizat-ı Ahmediye'deki işaret-i gaybiyeyi hususi bir işaret telakki ve itikad etmişiz. Ve bir imdad-ı hususi ve muanitlere karşı kendini gösterecek bir inayet-i hassa olduğunu yakin ettik. Ve sırf lillah için ilan ettik. Kusur etmişsek Allah affetsin. Amin. Rabbena la tuahizna in nesina ve ahtana. Sözlerin tebyizinde kıymettar hizmeti sebkat eden Muallim Ahmet Galip'in fıkrasıdır.
Elde Kur'an gibi bürhan-ı hakikat varken münkir-i ilzam için gönlüme sıhret mi gelir? Sözün özdür ey can, tekellüf değil, ledün ilminin zübde-i pakidir. Bu sümmet tedarik tasannuf değil, bu bir hikmet-i nur-u irfandır. Ki ehva ve lağv ve tefelsüf değil, müzekki nefis ve musaffi ruh. Mürebbi dildir, tasavvuf değil, o sözler bütün marifet şemsidir. Sözüm doğrudur, bir teellüf değil, işin nurudur, lafza akseylemiş. Bir iki satırda teradüf değil, mutabık lafızlar birbirine. Bu asla tasannu tesadüf değil, dizilmiş nizamla bütün harfleri. Tevafuktur, asla tehalüf değil, bu bir cilve-i sırr-ı icazdır. Ki Kur'an'dandır, tecevvüf değil, bu hüsnü tesadüf güzeldir güzel. Bu bapta nedense tezauf değil, Said-i Bediüzzaman-ı Nursi. Beyanı bedidir, taattuf değil, teselliye ermemiş elinde kalem. Eder arz-ı didar, taharrüf değil, isabet buna savb-ı haktan gelir. Bu kasti değildir, tasarruf değil, bunu görmeyen bednazarlar için. Telehhüf derim ben, teessüf değil, ki var manevi hayretim galiben. Beyanım bu yolda tazarruf değil, tevafuk sözünde ona çok mudur. Tevafuk onun için teşerrüf değil, çok işte hak onu muvaffak ede, tevafuk makamı tevakkuf değil. Ahmet Galip rahmetullahi aleyh. Merhum Binbaşı Asım Bey'in fıkrasıdır. Kasem ederim doğrudur sözü özüyle beraber bu hakikati kabul ve tasdik etmeyen bedmayeler. Kalır dalalet ve vadi hüsranda nice seneler, bunları irşad edip kurtarmaktır hüner. Hidayet erişse eğer o vakit boyun eğer, cümlenin ıslahını niyaz edip Halık'a yalvaralım. Hep envar-ı Kur'aniye olan sözleri okuyup anlatalım. Bu yolda bizler de feyz alıp dilşad olalım. Fenayı bekaya tebdilde rızayı bariye kavuşalım. Sad hezar tahsine layık bir baha fıkrayı galip. Bu hakikatleri söylemekle olur şüphesiz galip. Binbaşı Asım rahmetullahi aleyh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.